Sonunda Masule'ye ulaştım. Karşımızda Masule Köyü. Herkese selamlar. Şu an Razi Meydanı'ndayım. Şurası Razi Meydanı. Buradan Masule'ye gitmeye çalışacağım ama önce taksi bulmam gerekiyor kendime paylaşımlı taksilerden. Hala şehir merkezinden çıkamadım. Şimdi taksi bulmaya gidiyorum. Daha sonrasında adım adım gideceğim, part part gideceğim. Önce Fümen diye böyle küçük bir kasaba var, oraya gideceğim. Oradan Masule'ye gidiliyormuş. Şimdi oraya gitmek için kendime taksi bakıyorum. Şöyle yolun karşısına geçeyim de. Hemen şu köşede duruyor taksiler. Şimdi gideceğim, bir konuşacağım bakalım kaç para, o tarafa gidiyor mu bir soracağım. Ben bir tane taksi buldum. Şansıma abi Masule tarafına gidiyormuş. Hiç Fümen tarafına gidip oradan aktarma yapmama gerek kalmadı. Fiyatta anlaştık. 80 bin riyale beni götürecek. O da 3 lira civarı bir şey yapıyor sanırım. 60-70 kilometre yol gideceğiz. Şimdi çıktık yola. Abi ben bir tane taksi bulmuştum. Adamla konuştuk. Adam dedi ki ben zaten Masule tarafına gidiyorum. Gel uygun bir fiyata götüreyim seni. Ne kadar dedim, 100 bin dedi. Pazarlık yaptık, konuştuk, 80 bin riyale anlaştık, tamam mı? O da hiçbir şey yani. 60-70 kilometre yol gideceğiz. Düşünüyorum ki ya bu kadar ucuz olamaz. Neyse bindik gidiyoruz. Bir yandan da şey düşünüyorum, adam zaten o yola gidecek ya, ondan uyguna götürüyor. Çünkü yapıyorlar bazen. Abi bindik, yolda gidiyoruz. 6-7 kilometre yol geldik, çıkardı telefonu, 800 bin riyal diyor bana. O tümendi diyor, 80 bin tümendi diyor. Ya dedim sen riyal dedim bana. Beni mi kandırıyorsun? <laughs> Dur dur dedim abi, durdurdum. İndim arabadan. İleride yol ayrımı var. Kimse durmuyor. Bir 5-10 dakika otostop denedim. Kimse durmuyor burada. İleride bir tane yol ayrımı var. Oraya doğru yürüyorum şimdi. Fümen'e gitmeye çalışacağım, oradan da artık Masule. Adam resmen beni yolumdan alıkoydu ya. Ne güzel taksiye binip Fümen'e gidecektim. Oradan Masule'ye geçecektim. İki adımda halledecektim ya. Şimdi ben bir tane taksi buldum yol üstünden. 30 bin riyale beni Fümen'e götürecek. Oradan da artık Masule'ye bir şekilde geçiş yolunu bulacağım. Yolda bir tane abi vardı. Sağ olsun beni aldı. Fümen yolunun yol ayrımına kadar bıraktı. Oradan da bir tane taksi buldum. Şimdi yoldayız, gidiyoruz.
Ama ben buralı değilim ha.
<laughs>
Türkmenim esalatım.
Türkmensin.
Türkmenim esalatım Gümbet'ten, Akkala'dan, Ustanı Gülistan diye Gürgen şehrinden, Gümbet şehrinden.
Gürgen şehrinden ha.
Bizim Türkmenlerden çok var Türkiye'de, orada çalışıyorlar. İstanbul'da var, Ankara'da var.
Çok İstanbul'da çok var, evet.
Ne iş yapıyorsun gezmeye sadece? Gezmeyi mi?
Ben işsizim abi, dolaşıyorum ya. Geziyorum. İşte video çekiyorum. Öyle seyahat ediyorum. Seyyahım kendi çapımda.
Okul nerede?
Okudum, bitirdim.
Üniversite bitirdin.
Manisa'yı biliyor musun? İzmir'in yanında, hemen yakınında. Manisa'da okudum ben.
Manisa'da.
Aha. 2 sene önce mezun oldum. Sonra gezmeye başladım.
Askerlik yaptın mı?
Yaptım askerliğimi. Çanakkale'de.
Daha iyi. Benim numara telefonu al.
Tabii abi, alayım.
Her zaman, her zaman istediği zamanın oraya geleceksen bir ararsın beni.
Tamam.
Dersin bir abim de orada var. Bir evin orada var yani.
Çok teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Biz hizmetteyiz yani.
Çok teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Biz sizin suyunuz, ekmeğiniz çok yedik biz.
Estağfurullah abi, sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Biz hizmetteyiz. Tek sen için gitmesin ha. Dört kişini doldurarak gitsin.
Yok yok, tabii tabii. Tabii.
Ya sen o altıdan yukarı parayı istediyse bilmiyorsun.
Binmeyeyim. Tabii. Çünkü paylaşımlı taksi.
Bak buraya yazdım. Buraya yazdım Maskayın droğu, Masulay'ın droğu bu. Hop.
Tamam abi.
Sen gidersin beni Masulay'ın merkeze ikiye gider.
Merkeze 2'ye mi götürüyor bu?
Dotuman mı girin tadakılışar. Artla buna şehrin içine gitmiyorsun.
Şehrin içine kadar.
İkini buna veriyorsun. Biraz ayak yolunu yürüyorken bir taksi daha binersin o droğa kadar.
Tamam.
O droktan altıdan yukarı vermez.
Tamam abi. Tamam abi, çok teşekkür ederim. Çok sağ olsun. Kendine çok iyi bak.
Tamam.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi.
Selam. Tamam. Şimdi şehrin merkezindeyim de kahvaltı yapmamıştım. Kulüçe diye bir şey aldım. 1 lira tanesi. Ya ana, ben bunu poğaça zannettim. Tatlıyım. İçinde değişik bir şey var. Hafif tatlımsı. Fena değil ama. Vallahi sağ olsun İbrahim abi. Türk olduğumu hemen anladı. Bir şey sormak için yanlarına gitmiştim. Türk olduğumu hemen anlayınca bir sarıldı bana, var ya, anlatamam size. 6 yıl İstanbul'da kalmış, çalışmış, Türkiye'yi az çok gezmiş. Sağ olsun o yardımcı oldu bana. Şimdi Fümen'deyim. Buradan Masule'ye gideceğim. 40 kilometre falan olması lazım. Yaklaşık olarak. Şimdi bir tane taksi durağı var. Git onunla konuş dedi. 60 bin riyalden fazla verme dedi. O da 2 lira yapıyor. Yani şunların fiyatı. Şimdi o taksi durağını bulmaya çalışıyorum. O arada dedim de karnımı doyurayım. Kahvaltı yapmadım çünkü.
Şimdi otostopa başladım ben. Taksiyle konuştum. Normalde 60 bin riyal vermem gerekiyor ya abinin söylediğine göre, yani normal yerel halkın ödediyor. Bana iki kat fiyat çekiyor. Ben de şansımı otostopta deneyeyim dedim. Adama diyorum ki yani biraz da düş, bineceğim taksiye. İnat etti, tavır yaptı, değişik hareketler yaptı. Ben de dedim ki otostopta denerim şansımı yani. Sana mı kaldı? Şimdi yola çıktık. Sağ olsun bu arkadaş aldı beni. İleri doğru bırakacak şimdi. Kaç kilometre götürecek bilmiyorum da birazcık kolaylaştıracak yolumu. Gidiyorum Masule'ye doğru. Sonunda Masule'ye ulaştım. Karşımızda Masule köyü. Şimdi o çocuk beni otostopta almıştı ya, sağ olsun biraz ileri bıraktı. Bir köyün merkezine bıraktı. Daha sonrasında bir sürü araba durdu. Çoğu tabii taksiydi ya da yerel halktan da duran oldu ama para istediler. 250 bin riyal, 200 bin riyal falan hep havada uçuşuyor. Çok pahalı dedim, yok binmeyeceğim. Biraz daha bekledim. Bir tane abi durdu. Dedi ki 100 bin riyale götürürüm. Dedim ki abi indirim yap. Sağ olsun 70 bin riyale anlaştık, beni 20 kilometre kadar getirdi. Duran herkes para istedi yani otostop biraz sıkıntılı anladığım kadarıyla, çünkü insanlar bir şekilde para kazanmaya çalışıyor. Şimdi geldim, sağ olsun beni 70 bin riyale getirdi. O da kaç para yapıyordur? 2-2,5 lira gibi bir şey yapıyor o da. Sonunda vardım. Gayet güzel bir yer ya. Rakım 1000. 1000 metredeyiz şu an. Hava buz gibi. Bugünkü manzaram harika harika. Gerçekten benim için bir göz ziyafeti olacak bugün. Ama hava inanılmaz soğuk. Anlatamam yani. İyi ki bütün kıyafetlerimi giymişim. Olan bütün kıyafetlerimi üzerime giydim şu an. Bir tane tişörtüm kaldı sadece çantamda. Ona rağmen anca ısıtıyor beni. Şimdi çarşının içine doğru yürüyorum. Karnım da aç aslında ya. Böyle bir kahvaltı yapabileceğim bir yer bulsam. O aldığım poğaça gibi şey de ben sade tuzlu poğaça tarzı bir şeydir diye düşündüm de içinde macuna benzer bir şey var. Kötü değil tadı ama sabah kahvaltıda da yemek istemezsin yani, öyle bir şey. Şimdi sokaklarda yürüyorken buraya neden geldiğimi de anlatayım size. Şu an bu yürüdüğüm yer aslında bir evin çatısı. Ama aynı zamanda bu evin bahçesi ve sokak olarak da kullanıyorlar. Ya bu köyün konsepti, özelliği o. Bir evin çatısı, diğer evin bahçesi ya da sokağın bir parçası. O yüzden burası ilgimi çekti. Gelip görmek istedim. Tabii bunun yanı sıra şu güzel manzarayı da gelip burada seyretmek istedim. Baksanıza mesela şu bir evin çatısı ama aynı zamanda bu evin de bahçesi.
Konsept bu şekilde. Bana çok ilginç geldi. Hazır buraya kadar gelmişken, aslında buraya gelme sebebim, yani Reşt'e gelme sebebim, hazır buraya kadar gelmişken demeyeyim de Reşt'e gelme sebebim bu köy. Bir de Masal Köyü, tabii oraya da gidebilirsem orayı da göstermek istiyorum size. İlginç geldi bana. Çok hoşuma gitti açıkçası. Gelip görmek istedim yerinde. Bu güzel manzarayı da izleme fırsatı buldum. Mesela bak şu yürüyen iki kişiyi görüyor musunuz? Şu evin çatısında yürüyorlar. Bu evin çatısı ama belki de şu arkadaki evin bahçesi ya da sokağın bir parçası. Bence ilginç ya, bilmiyorum. Benim çok hoşuma gitti. Neyse yukarı çıkayım bakayım ya, merak ettim orası bahçe mi çatı mı? Şimdi bundan sonra bir de şu karşı tarafa gitmeyi deneyeceğim. Köyü karşıdan görmek istiyorum. Yani fotoğrafı var karşıdan internette. İnanılmaz gözüküyor. Bir de gidip karşıdan izlemek istiyorum köyü. Şimdi abilerin volta attığı yere geldim. Sokağın bir parçası diyebilirim ya. Aynı zamanda evin bahçesi de diyebilirim. Tanımlamak tamamen size kalmış bir durum. Ama manzara çok iyi ya. Çok hoşuma gitti gerçekten. Mesela bak şu an yürüdüğüm yer bu aşağıdaki dükkanların çatısı. Ama aynı zamanda sokak. Karnım acıktı ya. Hiç bir yer görmedim böyle. Yemek yiyebileceğim bir yer daha karşıma çıkmadı. Şu aşağı tarafı bir ineyim de bakayım bir daha. Belki bulurum. Bir tane kafeye oturdum. Böyle bir yer. Manzaram da bu şekilde. Aşareşte yapıyorlarmış. Ben de seviyorum bu çorbayı. 100.000 riyal verdim çorbaya. O da 3-3,5 lira arası bir şey yapıyor. Şimdi sıcak sıcak karnımı doyurayım. Güzel kokuyor ya. Bir sürü çorbacı gördüm. Ben dedim ki çorba güzel olur yani, sıcak sıcak iyi gider. Hava soğuk çünkü. Birkaç yere sordum, hep 200-250 bin riyal falan dediler. Burası 100 bin riyal dedi. Oturdum burada içiyorum. İran'da her şey için pazarlık yapmak gerekiyor ya. Çünkü Farsça bilmiyorsunuz. Onlar da çok kazanmak istiyor turistten. Yüksek fiyat çekiyorlar. Ben de düşük bütçeli geziyorum. Olabildiğince az para harcamaya çalışıyorum. Zaten çok fazla param da yok. İdare etmek zorundayım yani. Ne kadar çok idare edersem o kadar çok yer görebilirim. O yüzden hep uygun fiyatlısına kaçıyorum yani. Mecburum. Şu karşı taraftaydım. Daha demin oraya gezdim. Yemeğimi yedim. Şimdi bu tarafa geçtim. Köyün bu tarafındayım. Fotoğraf çekmek için geldim bu tarafa. Hem bir de göz atmak istedim. Karşı taraftan bakmak güzel olacak. Hava bayağı soğuk ama ya. Ciddi bir soğuk var. <laughs> Baksanıza. Yer yer kar.
Bir de ayakkabım. Abi bildiğin yazlık ayakkabı buralardan filan. Hem hava alıyor hem ya bir şey yağmur mağmur yağdığı zaman direkt su geçiriyor. Bir tek ayaklarım üşüyor şu an. Geri kalan kısım iyi. Ve ayaklarım bir kafam üşüyor. Şimdi birazcık tırmandım ama baksanıza. Sisten hiçbir şey gözükmüyor ya. Yukarı doğru biraz daha bir çıkacağım bakacağım ama hiçbir şey gözükmüyor ya. Büyük ihtimalle sis dağılmaz bu saatten sonra kolay kolay. Şansımı deneyeyim bakayım, bir yukarı çıkayım. Sonra tekrardan karşı tarafa geçerim. Şimdi belediye binasının bahçesine geldim de buradan göstermek istedim bir de size. Güzel görünüyor buradan. Ya ben yukarı doğru çıktım. Birazcık yürüdüm. Ama hep kar ve çamur. Ayakkabımın altı plastik. Ya kış ayakkabısı değil. O yüzden sağlıklı yürüyemedim. Birkaç kere böyle düştüm kalktım, bir şeyler oldu. Dedim ki daha fazla gitmenin bir anlamı yok. Ki zaten full sis, hiçbir şey gözükmüyor. Hani çıkmanın hakikaten bir anlamı yoktu. Ben de tekrardan aşağı indim. Şimdi yine karşı tarafa geçeceğim. Geçerken de burayı gördüm. Belediye binası. Bahçesine doğru bir girdim. Baktım manzara güzel gözüküyor dedim göstereyim. Şimdi şelalenin oraya geldim. Bir de şelaleyi göreyim istedim. Buradan akıyor su. Aşağıdan köyün içinden devam ediyor. Buradan geçebilir miyim acaba ya? Buradan bir düşersem var ya, ay çok kötü olur. Hiç güven vermiyor. Hiç güven vermiyor. Geçtim. Çok kayıyor ya. Düşeceğim diye var ödüm patlıyor. Şu tarafa bakayım bir de. Neyse yukarı doğru çıkayım biraz. Ha, geçiş yokmuş. Bu kadar o zaman. Ya buraya niye merdiven koydunuz ki? Ya ben de merdiveni görünce bir yer var zannettim de görmedim, kapalıymış. Neyse. Ben geri dönüyorum ya köyün oraya. Biraz orada vakit geçiririm, ondan sonra çok da karanlığa kalmadan dönerim.
Yine geldim köyün bu tarafa. Burada da bir sürü dükkanlar falan var. İşte baharat satıyorlar, yemek satıyorlar. Ne bileyim çay kahve satıyor, kafe var, bir şey var. Ama şu an tabii turistik sezon olmadığı için birçoğu kapalı. Şöyle hediyelik eşya satan dükkanlar da var. Dönmeden bir daha bir buralarda dolanayım dedim. Sabah şu çorbacıya sordum da 250 bin riyal dedi içtiğim aşareşteye. Ben normalde onu şehirlerde 50-60 bin riyal filan fiyatı. Burada da işte biraz daha turistik bir bölge olduğu için 100 bin riyale içtim. Şimdi iyice yukarılara çıktım da baksana hiçbir şey gözükmüyor sisten. Keşke sabah erkenden, daha erkenden gelseydim ya. Çok da geç gelmedim ama sise yakalandık. Olsun ya, yine de keyifliydi yani. İyi ki gelmişim valla. Çok hoşuma gitti burası. Baksana paşanın keyfine. <laughs> O da sise yakalanmış. Gayet güzel bir yer. Yani İran'a ola ki bir gün gelirseniz gelin yani bu taraflara, kuzeyine de çıkın. Tamam, Reşt şehrinin merkezinde pek fazla bir şey yok ama köylerine gelin yani. Bizim Karadeniz'e benzetiyorlar zaten bu Gilan eyaletini, Gilan bölgesini. Fotoğraflarına falan baktım, internetten biraz araştırdım. Burada yol yok. Harbiden de öyle. Hoşuma gitti. Yani bahar döneminde, yaz döneminde buraya gelsen yemyeşil her taraf. Zaten biraz araştırırsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Tam böyle gelinip trekking yapılacak, kamp yapılacak bir yer. Gezdim, dolaştım, yine çarşının bu merkez tarafına geldim. Hava iyice soğudu, iyice sis çöktü, bir şey gözükmemeye başladı. Ben şimdi ufak ufak merkeze döneceğim. Güzeldi, keyifliydi ya. İyi ki gelmişim buraya. Valla. Yani sissiz halini böyle bir yarım saat, bir saat kadar gördüm ama iyi ki gelmişim buraya, baharda gelmek lazım. Neyse. Evde görüşürüz artık. Ben şimdi eve geldim. Sizi beni ağırlayan bu güzel çılgın çiftle tanıştırayım. Kardeşim Mehdi ve Kimzi.
Kim's is here.
<laughs> Kimzi is here.
Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
Ne haber? <laughs> Mehdi Türkiye'de seyahat etmiş biraz. Birkaç kelime şey biliyor, Türkçe biliyor. Bu da sushi.
Evet, evet.
Social balance.
Suşu. <laughs> Sağ olsunlar beni evlerinde misafir ediyorlar. Şöyle evi de göstereyim size. Amerikan mutfak bu İran'da hemen hemen her evde, yani şu ana kadar gördüğüm bütün evlerde hep Amerikan mutfak vardı. Burası salon. Aa, bir de Hazel var. O nerede?
Hazel, Hazel.
Diğer kedimiz Hazel. Hazel yok. Burası Kimzi'nin odası.
To
Burası da benim kaldığım oda. Sağ olsunlar bu odayı bana verdiler. Burada yatıyorum. Eşyalarımı buraya koydum. Editimi, meditimi, her şeyimi burada yapıyorum. Salonda da beraber vakit geçiriyoruz. Hazel'i bulalım ya. Kediyi bulamadık.
No.
Sushi erkek, Hazel dişi kapışıyorlar böyle bazen arada. Hemen gidiyorum, ayırıyorum. Aa, Hazel burada. Hazel gel. Gel atlama aşağı gel. Gel. Gel.
Hazel.
Korkutuyor beni bazen burada. Aşağı atlayacak zannediyorum.
Oh, my painting.
Hazel.
You can show my painting.
Aa evet. Kimzi şunları yapmış da boyama yapıyor.
He's a painter.
Kimzi is a painter. Birazcık farklı yapıyor. Kendi tarzı var yani. Bugün gayet keyifliydi, güzeldi. Rahat döndüm Reşt'e. Sıkıntı olmadığı için hemen taksi buldum bir tane. 4 kişiydik. Hemen fiyatı da bölüştük. Bir sıkıntı yaşamadan, bir problem yaşamadan Reşt'e geri döndüm. Masule gayet keyifliydi, güzeldi. Son zamanlar böyle son birkaç saat birazcık sis çöktü ama yine de iyi ki de gitmişim, görmüşüm diyorum. Umarım bir dahaki geldiğimde böyle orada trekking yollarını tamamlayabilirim. Kamp ata ata gezebilirim. Bu videoluk bu kadar olsun. Yarın Masal'a gitmeyi deneyeceğim. Bir aksilik olmazsa size orayı da göstermek istiyorum. Ben de çok merak ediyorum orayı. Artık Masal'da görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Guys.
Hi.
Bye bye.
Don't you want to show my room?
Aha, your room.
Yeah.
Aa, odayı göstermeyi unuttuk bak. <laughs> No, no, no. Çılgın ya. Şunu çok beğendim ya. Şu güzelmiş. Hoşuma gitti bu. <laughs>